Türk Hakanlarının Tanrı Kutuyla Birlikte Yükselişi, Attila'dan Zülkarneyn'e. Büyük Hun İmparatoru Attila'nın düşlediği dünya, onun tarihi mirasının derinliğini ve Türk halklarının liderlik anlayışını gözler önüne serer. Atilla, güneşin doğduğu yerden battığı yere kadar her bölgenin bir gün kendi yönetiminde birleşeceğine inanırdı. Roma İmparatorluğu'na da bu birlik içinde bir yer ayırmayı tasarlamış, Avrupa halklarını birleştirerek ilk Avrupa Birliği'ni oluşturmayı arzulamıştır. Ancak Attila'nın erken ölümü bu büyük düşünün gerçekleşmesine engel olmuştur. Onun hayali, Türklerin tarihi boyunca benzer bir liderlik anlayışının filizlendiğini ve bu anlayışın kadim Türk hakanlarının ortak bir hedefi haline geldiğini görmekteyiz. Fransız tarihçi Marcel Brion, Attila'nın dehasının sadece askeri başarılarında değil, aynı zamanda halkları birleştirme vizyonunda da yattığını vurgulamıştır. Ancak Attila'nın düşü, sadece onu değil, bir bütün olarak Türklerin tarihi hedeflerini yansıtan bir örnektir. Bu bağlamda, Türk hakanları, gökten kut almış, Tanrı tarafından seçilmiş kişiler olarak kendilerini görmüşlerdir. Bu bakış açısının kökeni, Orhun yazıtlarına, Bilge Kağan'a, Oğuz Kağan'a ve Timur'a kadar uzanır. Türk hakanlarının ortak hedefi: Tanrı'nın kutunu taşımak. Türklerin tarihindeki pek çok hükümdar, kendilerinin Tanrı tarafından seçilmiş kişiler olduğuna inanmış, bu inanış onların yönetim anlayışını şekillendirmiştir. Orhun yazıtları, bu anlayışın en açık örneklerinden birini sunar. Bilge Kağan'ın ve Oğuz Kağan'ın ifadeleri, her ikisinin de Tanrı tarafından kut verildiğini ve halklarına doğru yolu göstermekle yükümlü olduklarını belirten ifadelerdir. Hakanlar, kendilerine verilen bu ilahi kutu halklarına adaletle yönetim sağlayarak ve Tanrı'nın iradesini yeryüzünde uygulayarak taşımayı amaçlamışlardır. Bu kut anlayışı, sadece Orta Asya'da değil, Türklerin egemenlik kurduğu diğer bölgelerde de benzer şekilde kendini göstermiştir. Gerek Attila'nın, gerekse onun haleflerinin birleştirme hedefi, Tanrı'nın verdiği bu kutu sadece kendi halklarına değil, etrafındaki diğer milletlere de adalet ve düzen getirecek bir yönetim olarak görmeleriyle anlam kazanmıştır. Zülkarneyn ve Türkler arasındaki bağlantı, Kurani Kerim'deki ileri görüş. Türkler, tarih boyunca kendilerini Tanrı'nın özel halkı olarak kabul etmiş ve hükümdarlarının Tanrı tarafından seçildiğine inandıkları gibi, Kurani Kerim'de yer alan Zülkarneyn kıssası ile de benzer bir paralellik kurulabilir. Zülkarneyn, Kur'an'da Allah'ın bir elçisi olarak betimlenir ve onun insanları doğru yola yönlendirme çabaları, halklar arasında barış ve düzen kurma görevini yerine getirmesi beklenir. Bu, Türk hükümdarlarının kendi vizyonlarına yakın bir kavrayış biçimidir. Zülkarneyn'in görevleri arasında sadece bir halkı değil, birden fazla halkı yönlendirme ve onların karşılaştığı tehditlere karşı koruma da vardır. Zülkarneyn'in batıya ve doğuya yaptığı seferler, Türk hakanlarının benzer şekilde farklı topraklarda hüküm sürme arzularıyla paralellik gösterir.
Ayrıca, Zülkarneyn'in halklara adalet ve barış getirme çabaları, Attila'nın ve diğer Türk hakanlarının vizyonuyla örtüşür. Bu yönüyle, Zülkarneyn'in hikayesinin, Türklerin tarihindeki büyük hükümdarların ve devletlerin başarılarıyla örtüşen bir anlatı olduğu söylenebilir. Sonuç, Tanrı'dan kut almış Türk hakanları ve evrensel hedefleri. Türk tarihi boyunca pek çok hükümdar, kendisini Tanrı tarafından seçilmiş ve kut almış bir lider olarak görmüştür. Bu inanç, onların yalnızca halklarını değil, etraflarındaki diğer milletleri de yönetme ve onlara adalet getirme görevini üstlenmelerini sağlamıştır. Attila'nın Büyük Avrupa Birliği fikri, Zülkarneyn'in halkları koruma vizyonuyla paralel bir düşüncedir. Türk hakanlarının ve onların izlediği tarihsel yol, Tanrı'nın kutunun taşıyıcıları olarak kendilerine biçilen evrensel görevi yerine getirme amacını taşır. Kurani Kerim'deki Zülkarneyn kıssası, Türklerin bu vizyonunu yüzyıllar sonra bile yaşayan bir sembol olarak kabul edebiliriz. Zülkarneyn'in doğruluğu ve halklar arasında adalet ve barış sağlama çabaları, Türk hakanlarının benimsediği liderlik anlayışıyla birleştirildiğinde, Türklerin tarih boyunca süregelen büyük hedeflerinin ve idealizmlerinin bir yansıması olarak kabul edilebilir. O halde, Zülkarneyn'in bir Oğuz olduğu, Türk'ün ruhunu temsil ettiği söylenebilir.